Akrep burcu Ağustos ayında kahve fincanın sana büyük sırlar fısıldıyor. Fincanın tam ortasında beliren zincir halkası seni tutan bir bağı temsil ediyor. Bu bir ilişki olabilir ya da artık sana hizmet etmeyen bir alışkanlık. Artık çözülmeye başlıyor. Zincir kopmak üzere. Kenarda beliren kuyruklu bir akrep figürü dikkatli olman gereken bir kıskançlık enerjisini gösteriyor. Sana gülümseyen biri arkandan konuşabilir. Sezgilerini küçümseme, bu ay kalbin doğruyu söyleyecek. Alev sembolü duygusal bir patlamaya işaret ediyor. Bastırdığın bir öfke dışa vurulabilir, kontrol sende olmalı. Aksi halde sözcüklerin yara açabilir. Yanık bir mum figürü görüyorum. Bu geçmişte seni çok yoran bir enerjinin artık tükenmeye başladığını gösteriyor. Ruhsal bir kapanışın eşiğindesin. İçsel şifan geliyor. Dalga sembolü beklenmedik gelişmeleri gösteriyor. Duygular gelgit gibi olacak ama unutma, her dalga kıyıya ulaşır. Sakin kal, bu fırtınayı da atlatırsın. Fincanın dibine doğru uzanan zarif bir kuş tüyü sana gelecek bir haberin çok hafif bir enerji taşıdığını söylüyor. Bu belki bir mesaj, belki bir uzlaşma. Kalbini açık tut ve sonunda karşımıza çıkan kapalı bir göz figürü. Bu seni uyarıyor. Görmediğini sandığın şey aslında burnunun ucunda olabilir. Bu ay içgörüne güven çünkü her şey senin içinde gizli. Detaylı videoyu kanaldan izlemeyi ve abone olmayı unutma.